Tamam bize gel.
Bekle Serkan abi.
Aa, gidiyoruz gidiyoruz. Röportaj yok.
Nasılsınız efendim? Sağlığınız, sağlığınız nasıl?
Ayağımız şey bak.
Geçmiş olsun. Problem nedir? Ne oldu?
Tırnağım batıyordu. Onu operasyon aldılar.
Biraz ileri alacak galiba.
Birazcık alsın ileri.
Biraz sol ileri alsın.
Turnike nasıl gidiyor? Ondan bak.
İyi maşallah.
Turnike nasıl gidiyor Mehmet Ali Bey?
İyi maşallah.
Bir imam nikahı açıklamanız oldu ama onunla alakalı. Pınar Kerimoğlu'nun YouTube kanalında bir açıklama yaptınız imam nikahıyla alakalı.
Hadi çıkalım sola. Gel buraya gel.
Allah kahretsin. Kayıda şimdi bastım.
Yanaş Ömer abi, yanaş.
Yanaştık tamam, daha bu kadar.
Yaşasın Türk lirası.
Evet, bir konuşma alalım.
Vay, dolar yakıyor.
Arkadaşlar bu gece çok mutluyum. Çok sevdiğim dostlarım yanımda. Doları yakıyoruz. Artık dolar euro yakmaya başladık.
Yaşasın Türk lirası.
Enflasyona inat.
Ayhan gözükmüyorsun.
Ben çok zengin bir insanım. Çünkü böyle güzel dostlarım, arkadaşlarım var. İyi ki doğdum diyelim.
Adam dolar biriktireceğine dost biriktirdi. Bravo.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Tuğba neredesin?
Doğum günü şarkısı söyleyelim. Doların ateşiyle yanarım.